Arkadaşlar yüz Asrıncığım, şimdi yumurtaları Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte katı ve gaz basıncını göreceğiz. Burada küçük olan bir yer var.
Burada da büyük olan.
İlk başta katı basıncını yapacağız. Malzemeleri söylüyorum. Strafor köpük, kürdanlar ve iki tane balon. Tabii siz yedek olarak üçüncü balonu da şişirebilirsiniz arkadaşlar. İlk başta yüz alanı küçük olan bir yerde balonun patlayıp patlamayacağını göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Varmış. Gördüğünüz gibi balonumuz patladı arkadaşlar. Arkadaşlar yüz alanı küçük olduğu için patladı balon. Şimdi Asrın seninkine geçelim. Asrın niye patlamıyor?
Basınç alanı büyük olduğu için.
Evet, evet. Evet arkadaşlar, yüz alanı küçük olunca patladı. Büyük olunca patlamıyor. Evet arkadaşlar, şimdi de açık hava basıncı deneyimizi yapacağız. Malzemelerimiz iki peçete, bir ağzı küçük sert plastik ya da bir cam. Sonra bir yumurta ama siz yedek bir yumurta kullanmak isterseniz iki tane haşlanmış yumurta da yapabilirsiniz. Asrıncığım, şimdi yumurtaları içine koyabilir misin? Arkadaşlar şimdi yumurtaların içine girmediğini gördük. Yumurtaları içine sokmak için bir büyüğümüzden yardım alacağız. Arkadaşlar şimdi babam peçeteyi kolonyalıyor.
Tamam.
Şimdi yakıyor ve aslında içine yumurtayı attığında hemen giriyor. Arkadaşlar, az önce yumurta şişemize girmezken şimdi pıt diye girdim. Bu açık hava basıncının yumurtaya uyguladığı baskıdan dolayı oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.